Merhaba arkadaşlar. Konya Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından 10 Ocak 2021 tarihinde yapılan sınav sorularını çözeceğiz. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi sınav sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuzda Selanik şehrinin özellikleriyle ilgili bir soru karşımıza çıkıyor. Bu bilgilere göre Selanik ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diye bir sorumuz var. Metni okuduğumuzda Selanik'te Türklerden başka Rumlar, Bulgarlar, Sırplar, Yahudiler ve Ermeniler de yaşamlarını sürdürmekteydi. Selanik kentinde Türkler diğer Ruslara göre büyük bir çoğunluğa sahipti. Buradaki metne baktığımızda cevabımız D şıkkı olacak. Farklı ulusların bir arada yaşadığını görüyoruz. Bu da çok uluslu bir yapı olduğunu bize gösterir. Peki dil ve din birliği, kültür birliği neden olmaz? Çünkü buradaki ulusların hepsi kendi dillerini konuşuyorlar. Farklı diller konuşuluyor. Hepsi kendi inancını yaşıyor. Farklı inançlar var. Hepsinin kendine ait kültürü var. Yani aralarında dil, din ve kültür birliği bulunmamaktadır. Bunun için cevabımız çok uluslu bir yapı olduğu anlaşılmaktadır. Cevabımız D şıkkı olacak. İkinci sorumuzda ise Mustafa Kemal'in öğrencilik yaşamıyla ilgili bir soru var. Bir metin verilmiş. Bu metne göre diyor bu çıkarımlardan hangisi ya da hangileri yapılabilir? Metni dikkatli okuduğumuzda edebiyata ilgi duymaya başlamıştır. Bakın burada Mustafa Kemal'in Hitabet ve Edebiyat sergisinde arkadaşı önemli rol oynamış. Demek ki Mustafa Kemal edebiyata ilgi duymaya başlamıştır. Yabancı dilini geliştirmiştir. Burada da dikkat ederseniz şu cümlede Mustafa Kemal'in yazları izinli gittiği Selanik'te Fransızca dersleri alması onun yabancı dilini geliştirdiğini gösterir. Ömer Naci hitabet konusunda etkilemiştir diyor. Burada tam tersi Ömer Naci Mustafa Kemal'i hitabet konusunda etkilemiş. Mustafa Kemal arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyat ve hitabete ilgi duymaya çalışmıştır. Onun için cevabımız C şıkkı 2 ve 3 olacak. Üçüncü sorumuzda Mustafa Kemal'in kişilik özelliğiyle ilgili bir soru karşımıza çıkıyor. Yukarıda verilen bilgilerden yola çıkarak Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğine ulaşabilir deniliyor. Bu metni okuduğumuzda dikkat ederseniz burada Türk milletinin Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra haklarını kendisinin araması, müdafaa etmesi, bizlerin de yani Mustafa Kemal'in ve diğer Osmanlı askerlerinin de mümkün olduğu kadar bu yolu halka göstermesi ve bütün bir orduyla halka yardım etmesi lazımdır deniyor. Peki bunu niçin yapacağız? Vatanımızı içinde bulunduğu kötü durumdan kurtarmak için. Yani vatan topraklarını, vatanın bütünlüğünü kurtarmamız gerekiyor. İşgallerden kurtulmamız gerekiyor. Bu da bize vatanseverlik özelliğini, kişilik özelliğini göstermektedir. Metne baktığımızda ileri görüşlülük, çok yönlülük veya eğitimcilik özellikleriyle ilgili herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Bunun için cevabımız D şıkkı vatanseverlik olacak. Dördüncü sorumuzda Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheyle ilgili bir soru sorulmuş. Rus ordusu Kurmay Başkanı Vekili Dük Aleksandroviç'in günlüğünde yer alan yukarıdaki olay hangi cephede yaşanmış olabilir? Dikkat ederseniz Rus ordusu diyor. Yine burada metni okuduğumuzda askerlerin bakın kaskatı kesilmesi, ondan sonra başı açık, saçları beyaza boyanmış, gözleri karşıda diye soğuktan askerlerin çektiği sıkıntılar, donarak hayatlarını vermeleri, şehit olmaları anlatılmış. Allahu Ekber dağlarından bahsediyor. Donarak şehit olmak, düşmana yenilmeden önce iklim şartlarına, soğuğa yenilmek ve Ruslar dediğimizde hemen aklımıza gelecek olan cephemiz Kafkas cephesidir. Burada zaten Rus ordusu dediğimizde bizim Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslarla savaştığımız tek cephe vardır. Bu da Kafkas cephesidir. Onun için cevabımız B şıkkı olacak. Suriye-Filistin cephesinde, İran-Irak cephesinde veya Kanal cephesinde buralarda böyle aşırı soğuklar yok. Düşmanımız Ruslar değil. Onun için cevabımız B şıkkı olacak. Beşinci sorumuzda Wilson ilkeleri ile ilgili bir soru karşımıza geliyor. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Bir metin veriliyor. Bu metne göre diyor ABD'nin savaşa girmesi savaşın seyrini değiştirmiştir. Wilson ilkeleri amacına ulaşmıştır. İtilaf devletleri ikiyüzlü politika izlemiştir. Şimdi metne baktığımızda ABD'nin savaşa girmesinin savaşın seyrini değiştirdiğini bakın şuradan anlıyoruz. ABD İtilaf devletlerinin tarafında savaşa girişiliyor. Bu devletlerin savaşı kazanmalarında önemli bir rol oynadı. Bakın burada Birinci öncüle ulaşabiliyoruz. Wilson ilkeleri amacına ulaşmıştır diyor. Bakın dikkat edersiniz, burada metni okuduğumuzda Wilson ilkelerine uymadığı görülüyor. Demek ki Wilson ilkeleri amacına ulaşmamış. Onun için bu şık söylenemez. İtilaf devletleri 201 politika izlemiştir. Bakın burada ABD Başkanı Wilson ilkelerini yayınlayınca İtilaf devletleri bildiri çıkarlarına ters olmasına rağmen ABD'nin desteğini kaybetmek için kabul ediyorlar. Savaştan sonra çeşitli bahaneler bularak Wilson ilkelere uymuyorlar. Demek ki bir ikiyüzlülük var. Önce kabul etmiş gibi görünüyorlar. Fakat savaşı kazandıkları zaman ne yapıyorlar? Wilson ilkelerine uymuyorlar. Bu da İtilaf devletlerinin ikiyüzlü politika izlediğini gösterir. Birinci ve üçüncü öncüle ulaşabiliyoruz. Onun için cevabımız burada B şıkkı olacak. Altıncı sorumuza baktığımızda milli mücadele dönemindeki gelişmeler verilmiş. Bu gelişmelerden çıkartılacak ortak yargı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi metne bakıyoruz. Havza Genelge sırasında Mustafa Kemal halka basın yayın yoluyla haklılığını duyurmayı öğütlemiş. Sivas Kongresi'nde İrade-i Milli adında bir gazete çıkarılmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk açıldığında Ankara'da Hakimiyeti Milli adında bir gazete çıkarılmıştır. Dikkat ederseniz burada basın ve yayının halkı bilgilendirmek, bilinçlendirmek amacıyla aktif bir şekilde kullanıldığını öğreniyoruz. Onun için cevabımız A şıkkı olacak. İlk çıkartılan gazete İrade-i Milliye, burada böyle bir bilgi yok. Gazeteler çıkarılarak halkın eğitilmesi amaçlanmıştır. İtilaf devletlerinin çıkarlarına uygun hareket edilmiştir. Şimdi C şıkkı da sanki bize biraz doğru gibi gelse de basın yayın yoluyla haklılığının duyurulması buradaki A şıkkımız C şıkkından daha genel bir yargı. Çünkü sadece gazetelerle eğitim yapılmıyor. Halk eğitim değil, bilgi ve bilinçlendirme yapılıyor. Onun için burada cevabımız A şıkkı olacak. Yedinci sorumuza baktığımızda Amasya Genelgesi'nin aşağıdaki maddelerinden hangisinde Kurtuluş Savaşı'nın dayanacağı temel güç açıkça vurgulanmıştır? Cevabımız B şıkkı olacak. Biliyorsunuz burada milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır denilerek Kurtuluş Savaşı'nı Türk milletinin yapacağı, yani milli güce dayanarak bir mücadele edeceğimiz açıkça vurgulanmıştı. Çünkü İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiyordu. Bu gerekçeydi hatırlarsanız. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu da Kurtuluş Savaşı'mızın bir başka gerekçesiydi.
D şıkkındaki milletin haklarını savunacak bir kurula ihtiyaç vardır. Bu da daha sonra kurulacak olan temsil heyetine bir işaretti. Burada B şıkkındaki milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle Kurtuluş Savaşı'mızın dayanacağı temel güç açıkça vurgulanmıştır. Bu da Türk milletinin kendi gücüdür. Cevabımız B şıkkı olacak. 8. sorumuzda bir eşleştirme yorum sorumuz var. Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde kabul edilen kararların ilgili olduğu alan eşleştirmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir güç yoktur. Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan ayrıcalıklar kabul edilemez. Şimdi bunları sırayla değerlendirdiğimizde bakın burada milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Vatanın bütünlüğü anlatılıyor burada, dikkat ederseniz. Vatanın bütünlüğü olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinde bir güç yoktur. Burada da Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk milletini temsil ediyordu. Yani milli egemenliği burada vurgulamış. Artık millet yönetime hakim olmuş, egemen olmuş, kendi yöneticisini seçmeye başlamış. Burada da milli egemenlik vurgusu yapılıyor. Üçüncü cümlemizde ise siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan ayrıcalıklar kabul edilemez. Burada da bağımsızlık vurgusu yapılmış. Şimdi birinci cümlemizde vatanın bütünlüğü açıkça belirtilmiş. Bir vatanın bütünlüğü olacak. Görüyorsunuz zaten C şıkkında doğru cevabımız. Burası vatanın bütünlüğü. İkincisinde milli egemenlik olacaktı. Bakalım, evet, milli egemenlik. Üçüncüsü tam bağımsızlık. Cevabımız D şıkkı olarak karşımıza geliyor. Zaten burada dikkat ederseniz vatan bir bütündür. Vatanın bütünlüğü açıkça ifade edilmiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni gördüğümüzde hemen aklımıza milli egemenlik gelecek. Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan ayrıcalıklar ki bunlar kapitülasyonlardı ve bizim bağımsızlığımızı ortadan kaldıran özellikteki ayrıcalıklardı. Bu da tam bağımsızlık ile doğrudan ilgilidir. Cevabımız D şıkkı olacak. Dokuzuncu sorumuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalarla ilgili bir soru. Bir metin verilmiş ve metnimize göre diyor ki hangisi diyor Büyük Millet Meclisi'nin aldığı önlemlerden birisi değildir. Evet, burada bilgi sorusu.
Her ne kadar yorum sorusu gibi görünse de yukarıdaki bilgiden hareketle ne yapmamız gerekiyor? Doğruya ulaşmamız gerekiyor. Cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi biz biliyoruz, Türkiye Büyük Millet Meclisi isyanları bastırmak için İstiklal Mahkemelerini kurmuştu. İstanbul hükümetinin fetvasına karşı Ankara hükümetinden de bir fetva alınmıştı. Ankara'daki müftüden, Rifat Börekçi'den bir fetva alınmıştı. Ve suçluların yargılanması için Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılmıştı. Fakat Kuvayi Milliye ne zaman ortaya çıkıyor? İsyanlarla birlikte değil, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtilaf Devletleri'nin ülkemizi, yurdumuzu işgal etmesiyle birlikte ortaya çıkmıştır. İlk kez Hatay Dört Yol'da ortaya çıkmıştır. Daha sonra Batı Anadolu'da İzmir'de ortaya çıkmıştır. Yani Kuvayi Milliye'nin kurulmasının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çıkan isyanlarla bir ilgisi yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığında zaten Kuvayi Milliye çoktan kurulmuş ve faaliyetlerine başlamıştır. Onun için cevabımız A şıkkı olacak. 10. sorumuzda bir metin veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış olur diye sorulmuş. Cevabımız C şıkkı olacak. Osmanlı yönetiminin antlaşmayı barış için bir fırsat olarak gördüğü. Aşağıda 10 Ağustos 1920'de kabul edilen Sevr Barış Antlaşması'nın ardından Mustafa Kemal'in yorumu verilmiştir. Siyasal bağımsızlığımızı, adli, ekonomik ve mali hayatımızı yok etmeye ve sonucunda yaşam hakkımızı ortadan kaldırmaya yönelmiş Sevr Antlaşması bizce yoktur. Meclis Başkanı Mustafa Kemal. Türk milleti tarafından kabul edilemez bir antlaşma oldu. Evet, buna göre, bu metne göre A şıkkına ulaşılabilir. Çünkü bizim yaşama hakkımızı elimizden alıyor. Bağımsızlığımızı ve özgürlüğümüzü elimizden alıyor. B şıkkına bakıyoruz. Çeşitli alanlarda hak ve özgürlüklerimizi elimizden alındığı, buna da ulaşılabilir. Doğrudur. Bu yorumu yapmak da doğrudur. Bakın, siyasi alanda, adli yani hukuki, ekonomik ve mali alanlarda ne yapıyor? Bizim yaşam hakkımızı ortadan kaldırmaya yönelik. Buna da rahatlıkla ulaşılabilir. Bu yorum da yapılabilir. Milli mücadelenin asla vazgeçilmediği, Sevr Antlaşması'nı yok sayıyoruz, kabul etmiyoruz. Demek ki ne yapmamız gerekiyor? Bu antlaşmayı ortadan kaldırmak, bağımsızlığımızı ve vatanımızı kurtarmak için mücadeleye devam etmemiz gerekiyor. B şıkkındaki cümlemizde, yorumumuzda doğrudur. Fakat burada Osmanlı yönetimiyle ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için cevabımız C şıkkı olacak. Sorularımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.